Sinop'ta Gazi Caddesi'ndeki Teyzenin Yeri lezzetli mantılarıyla yörenin önemli lezzet duraklarından bir tanesi. Veli Bey, nereden çıktı bu teyze adı?
Biz burada ilk mantı işi yaparken ablalar beraber çalışıyorlar. Onların yeğenleri de garsonluk yapıyor. Koşturuyorlar falan sağa solda. Teyze şunu ver, teyze şunu getir falan filan derken müşteri de teyze aşağı, teyze yukarı, teyze mantı yap. Dedik ki burası olsun teyzenin yeri. <laughs> Yani böyle bir böyle bir kaldı.
Öyle kaldı teyzenin yeri.
Böyle ama evet teyze diye güzel de bir isim olmuş.
Sinop'ta herkes teyze diye buraya geliyor.
Yani insanlar da benimsediler.
Veli Bey, e, benim bildiğim kadarıyla e, mantı Karadeniz yemeği değil gibi geliyor. Yanılıyor olabilirim. Nedir bunun geçmişi, Sin- Sinop'taki geçmişi?
Yani Sinop'taki geçmişin mantı zaten bu kulak hamuru olarak biliniyor. Kulak hamuru, e, içi etli hamur şeklinde söyleniyor. Bunu yoğurtlusunu yaparlar, e, içine yoğurt koyarlar. Herhalde o yoğurdu da şeyden koyuyorlar bana göre. Bu ekonomik durumlar o zaman çok zordu şartlar. Et bulamıyorlardı. Bence yoğurtlu falan çeşitli ürettiler yani bu şekilde. Bir de bu bizim evlerde büyüklerimiz yani yaparlarken sinirlerle ortaya konur. Bir tarafta yoğurtlusu, bir tarafta cevizli. Önce yoğurtlu masaya gelir, güzelce yenir. Ondan sonra diğer sini gelir. Davetlerde, misafir topluluklarda, düğünlerde, derneklerde falan böyle bir sunumlar yapılırdı. Bunun yanında tabii ıslaması falan da yapılır. Yine aynı şekilde.
Peki nedir bunun tarihçesi gibi?
Tarihçesinin tam bir bilgim yok ama e, bizim düşündüğümüze göre Sinop'a, e, örneğin biz e, Kafkaslardan dedelerimiz o bin sekiz yüz elli üçte savaşta, savaştan e, şey yaptıkları zaman o Kırım'da çok büyük bir baskıya maruz kalınca bu tarafa doğru bir göç başlamış. Ta Sinop'a kadar gelmişler. Üç kardeş. E, ve bunun gibi Çerkezler, Abazalar, Gürcüler sanıyorum böyle bir göçle geldiler. Acaba diyoruz ki oradan mı geldi bu hamur işleri, bu börek işleri?
Veli Bey, bildiğim kadarıyla Sinop'ta e, bizim biz mantı de diyoruz, siz kulak hamuru yahut da kulaklı hamur diyorsunuz.
Kulak hamuru veya kulaklı hamur şeklinde de deniliyor.
Neden bu?
Bunun halk arasındaki denmesinin nedeni onun büküm şeklinin kulağa benzemesinden kaynaklanıyor sanıyorum.
Ha, büküldükten sonra kulak şeklinde olduğu için.
He. Kulak şeklini aldığı için sanırım böyle bir kulaklı hamur diye birisi söylemiş, öyle oturmuş gelmiş.
Yoksa yani hamurun kulak memesi yumuşaklığında olacağından falan değil yani.
Öyle bir şeyle değil, şekil olarak kulağa benzediği için diye düşünüyorum. Ama onu ilk diyen insan da neden dediğini de bilmiyorum. <laughs> Yani.
Peki bu hamurun bir özelliği var mı? Nedir malzemeleri hamurun?
Ya malzeme, hamurun malzemeleri standart malzemeler. Nedir? İşte su, e, yumurta, tuz oluyor.
Peki içine koyduğunuz etin şeyi nedir?
Ya şimdi un çok önemli.
İçinde bir şey var.
Yani onu da söyleyelim. Un yani e, iyi unlar kullanmak lazım, iyi malzeme kullanmak lazım. Eti de iyi almak lazım. Yağsız et olacak.
İçinde bir karışım var mı etin?
Sinir olmayacak. Yani et, et çok önemli. Sinir olmayacak, yağ olmayacak, uzamayacak et. Şu, bunun yanına tabii ona e, robotta çekilmiş veya çok ince doğranmış Çok ince doğranmış soğanla beraber biraz daha hafif karabiber, tuzla beraber harmanlıyorsun.
Soğan falan koyuyor musunuz?
Mantının içi de hazır.
Kaynıyor, tabaklara konuyor.
Kaynıyor, güzelce kaynat. Bir taşım kaynatıyoruz. Fazla da haşlamıyoruz çünkü hamurumuz ince oluyor.
Müşterilerinizin profili kimler? Sinoplular mı? Gelen konuklar mı?
Sinoplar gerçekten birbirini çok seven insanlarmış. Çok iyi de destek olan insanlarmış. Hiç tanımadığımız insanlar bizleri tavsiye ediyorlar. Yani mantı yiyin, güzel yapıyorlar falan filan diye. Onun için profilimiz çok geniş. Hem yerli hem yabancı.
Mantıya zaten hiç dayanamazdım ama Sinop'ta yapılan cevizlisine ise tamamen teslim oldum.